Hoppa! İşte geldik.
<laughs> Abi, rahat geldik, yollar boşta. <laughs>
Eyvah, şimdi yandık işte.
Ne oldu ki? Kim bunlar Azı dede?
Bunlar Çürük Ali ve Mikrop Necati.
Çürük Ali ve Mikrop Necati mi?
Evet, bu alemin en pis mikroplarıdır. Girdikleri ağızlarda sağlam diş bırakmazlar.
Ee, ne yapacağız? Allah, hepimiz çürüyeceğiz, hepimiz çürüyeceğiz. İmdat! Çıkarın beni buradan, çıkarın beni buradan, çıkarın beni.
Sakin ol Süt Selim, on iki saati unutma.
on iki saat mi? on iki saat ne ki? Ne saçmalıyor bunlar abi ya?
Ya onu boş ver Necati de. Şu ağza bak, şu ağza. Bir tane bile çürük yok. Yaşadık. Haydi başlayalım. Son iki, üç, dört. Çürük Ali, Çürük Ali derler bana, ben kemirir eritirim, acımam dişlere şekerle gelirim, gazozla gelirim, acımam en beyaz dişi bile delerim. Bu ise D J Mikrop Necati, önce sarartır sonra karartır, hem ağrı yapar hem de sırıtır. Dişler bir yandan dökülürken o da bir yandan kırıtır. Oo!
Oh, ya da ya da.
E, tamam yeter. Tamam dedik ya.
<laughs>
Evet. Hmm, acaba kimden başlasak?
Benden başlamayın, benden başlamayın. Ben daha çok gencim. Dolguya gelemem. İçim gıcıklanıyor. Vız vız diye, vız vız diye. Gelmeyin, gelmeyin.
Böyle mi yani? Vızı vızı, vızı vızı.
Ay yapmayın, durun.
Hadi abi.
Ay, ay.
Tamam, bu kadar dalga yeter. Artık işimize bakalım.
Ben hazırım Çürük Ali.
Sen hazırsın da bunlar nedir Necati? Dağa tırmanmayacağız, diş çürüteceğiz, diş.
Neyin ne zaman gerekeceği belli olmaz abi. Yanımızda bulunsun.
Ay çok iyi akıl etmişsin Necati. Ama keşke yanımızda bir de tava olsaydı da kafana vursaydım.
Ne? Al abi.
He? Ay! Sen deli misin Necati?
E, e, ama bak lazım oldu abi işte.
Ee, korkmayın çocuklar, yatma saati geliyor.
Ne dedin dedeciğim, ne dedin? <laughs> Yatma saati mi geliyor? Yahu saat daha dokuz. Tavuğun ağzında mıyız biz yahu? <laughs> Ama tabii senin uyku saatin gelmiştir değil mi dedeciğim? Uyu da rahat rahat yiyelim seni. Uyusun da çürüsün ninni. Tıpış tıpış dişçiye ninni. <laughs>
Hayır hayır uyumayacağım. Uyumayacağım, uyutmayın beni. Isırılırken uyanık olmak istiyorum. Ay uyumayacağım.
Bak sen, demek ısırılmak istiyorsun hı?
Yok hayır yani ısırılmak istemiyorum. Öyle demek istemiyorum. Anne!
Dur bakayım, du du du. Hoppa! Evet Süt Selim, sen hiç gerilim filmi seyrettin mi hı?
Evet.
Ha, o filmlerde hep korkakların başı herkesten önce belaya girer biliyorsun değil mi?
Bela mı?
<laughs> Bela ya, kötü adam böyle gelir, karşısına dikilir, gözlerine bakar.
Ama belki de seni ısırmayız. Hı?
Ee, bir saniye lütfen. Ee, Necati sen ne diyorsun?
Ben film deyince havaya girdim abi. Ben iyi mikrobu oynuyorum.
İyi mikrop diye bir şey yok ki Necati. Biz kötüyüz kötü. Hem o kafandaki ne ya?
Sen güneş gözlüğü takınca ben de havalı bir şey kullanayım dedim abi. Ama sadece bunu bulabildim.
Aa, iyi iyi iyi. O zaman akıl ve fikir bulursak huniyle kafana dökeriz Necati. Kolay olur. Sağa sola sıçratmayız ha? <laughs> Neyse. Evet. Nerede kalmıştık Süt Selim ha?
Hı? Ee, beni ısıracaktınız. Ay, ay niye söyledim? Isırmayın beni ne olur ne olur. Gencecik yaşta dolgulanacağım yoksa ne olur. Ay.
<laughs> Korkma Süt Selim korkma. Dolgulanmayacaksın.
He? Sahi mi?
E tabi dolgu bebek mikropların işi. Ben bir dişe el attım mı sonucu kanal tedavisinden başlar ya.
Ay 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 ay.
<laughs> Ve de çekilmeye kadar yolu var. <laughs> Korkudan bayıldı. <laughs> O zaman başla Necati.
E, başlıyorum abi.
İyi, iyi, ne oldu böyle ya? Dur bakayım. Ne oluyor ya? Elektrik mi vermişler bu dişlere? Yeni bir alarm sistemi mi yoksa? Nedir bu ya?
Bilmiyorum ki abi, ben de anlamadım.
Dur dur. Bir de dedeyi deneyelim o zaman. He? Hadi. Bir, iki, üç. Ay, bu işte bir gariplik var ya. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim Necati.
E, Huniyle mi ısırsak abi?
<laughs> on iki saat demiştim ya size. Burada on iki saat etkili macunlar kullanılıyor. Hiçbirimize dokunamazsınız. Ve yeni diş fırçalama zamanı da geldi bile. Yatma saati. Oley!
Ya burası ne biçim bir yermiş böyle Necati. Hem on iki saat etkili macun kullanıyorlar, hem de on iki saat dolmadan yine fırçalıyorlar. Ay ben biraz korkmaya başladım ha. Gidelim buradan Necati.
Ee, Çürük Ali abi.
Efendim canım? Aa! Ne yaptılar sana Necati?
Abi ben aniyim da sana macun değdi, eriyorsun.
Bana macun mu değdi? Dur bakayım. <laughs> Anam, ne olmuş bana böyle?
Abi, abi hemen kaçmazsak yok olacağız. Yine geliyor abi.
Yine mi geliyor? O zaman şimdilik bize müsaade. Ama gel geleceğim ha. Çürük Ali Yüzmez uçacak. Çürücü.
Ee, kaç abi kaç. Ne oldu? Geldik mi?
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Çürük Ali ormanda zıplaya zıplaya yürüyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Çürük Ali ormanda zıplaya zıplaya yürüyor. Necati ve Ali kırmızı rengi sevmiyor. Kırmızı balık dinle, seni boyayacaklar. Necati ve Ali kırmızı rengi sevmiyor. Kırmızı balık dinle, seni boyayacaklar. Çürük Ali ve Necati mavi boya buldular. Kırmızı balığı tutup maviye boyayacaklar. Çürük Ali ve Necati mavi boya buldular. Kırmızı balığı tutup maviye boyayacaklar. Kırmızı balık dinle, sakın yakalanma. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç. Mavi balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Mini mini bir kuş korkmuştu, pencereye konmuştu. Mini mini bir kuş korkmuştu, pencereye konmuştu. Çürük Ali ve Necati aldı kuşu ve besledi. Pırpır ederken canlandı, Necatiler çok şaştı. Pırpır ederken canlandı, Necatiler çok şaştı. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereye konmuştu. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereye konmuştu. Çürük Ali ve Necati aldı kuşu ve besledi. Pırpır ederken canlandı, Necatiler çok şaştı. Pırpır ederken canlandı, Necatiler çok şaştı. Mini mini bir kuş iyileşti, artık uçmak istedi. Mini mini bir kuş iyileşti, artık uçmak istedi. Çürük Ali ve Necati uçmayı çok merak etti. Mini mini kuş tamam dedi ve uçmayı öğretti. Mini mini kuş tamam dedi ve uçmayı öğretti. Mini mini bir kuş iyileşti, artık uçmak istedi. Mini mini bir kuş iyileşti, artık uçmak istedi. Çürük Ali ve Necati uçmayı çok merak etti. Mini mini kuş tamam dedi ve uçmayı öğretti. Mini mini kuş tamam dedi ve uçmayı öğretti. Çürük Ali mikrop Necati ve de mini mini kuş. Çürük Ali mikrop Necati ve de mini mini kuş. Uzun uzun çalıştılar, uçmaya çok uğraştılar. Minik kuş önden gitti, Necatiler gümledi. Minik kuş önden gitti, Necatiler gümledi.
Abi.
Ne, ne, ne oldu? Zelzele mi oldu?
E, abi büyüklerin dişlerini dakikada bir dolgu kanal tedavisi yapıyorlar, sonra çekiyorlar diye bir çocuğun ağzına yerleşelim demiştin. Yani hani rahat edecektik abi, yerleştiğimiz gibi kıyamet koptu ya.
Evet ya, ne, ne oldu ki? Ha, hay Allah ya! Nasıl da bunu hesaba katmadım?
Neyi?
Bunu.
İşte dişini gece yastığının altına koyalım da bakalım sabaha diş perisi sana para bırakacak mı?
Yaşasın!
Yahu nereden çıkarıyorsunuz bu icatları? Yok diş perisiymiş, bilmem neymiş. Eskiden çocuğun dişi düştüğünde alır, okuyup adam olsun diye bir okulun bahçesine atardık.
Ay.
İş mi yani şimdi senin yaptığın?
Yine öyle yapacağız anne. Sadece oyun oynuyoruz. Sabah yastığının altına biraz bozuk para koyarız, sevinir çocuk.
Aha! Duydun mu Necati?
Duydum abi, ne olmuş ki? Çocuğun süt dişi çıkmış.
Hı hı, yastığın altına koyacaklarmış. Eğer o dişi alabilirsek bizi epeyce idare eder. Aç kaldığımızda o dişi yeriz.
Olur mu öyle abi ya?
Olur tabii, olur olur. Kaç yaşına geldin Necati? Arkada senin de bir güvencen bulunsun, öyle değil mi? Zor zamanlar için.
Ama yiyeceğiz dedin ya abi.
Ya, tamam tamam, şimdi düşünme bunları. Gece olmasını bekleyeceğiz. Sonra yastığın altına sızacağız.
Peki abi. He? Sus sus. Ee, susun susun. Ee, piş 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 piş. Nenni nenni piş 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 piş.
Ay, bir daha çocukların ağzına yerleşmeyeceğim. Yedi ağza nam salmış çürük Ali miyim, bebek bakıcısı mıyım anlamadım. Sus çocuğum sus. <laughs> Hani
Sus sus sus.
Hadi hadi. Hmm. He? Bu ne ya? Anam!
Ee,
Bu ne ya? Merhaba. Hürmetler abi.
ee.
Bırak değneği.
E, <laughs> tabii tabii. Buyurun değneğinizi buyurun. <laughs> Bu arada bu mikrop Necati, ben de Çürük Ali, çok memnun olduk. <laughs> Siz de evet. Siz şimdi bu arada kim oluyorsunuz diye sorsak acaba haddimizi aşar mıyız ha?
Ben diş perisi.
He? Diş perisi böyle mi oluyor abi ya? Koskoca adam bu be abi.
Ya dur oğlum. <laughs> Yani diyor ki ne koca adam diyor, ne heybetli diyor, dişi sıksa suyunu çıkarır diyor. <laughs> Siz harbiden peri misiniz?
Bizde diş perisi diye bir şey yok. O yüzden ara sıra çocuğunun dişini oyun oynamak için yastığın altına koyan olursa ben gidiyorum.
He?
Ee, o zaman sizin asıl işiniz nedir acaba?
Hoppa!
Aa, aa, <laughs> ya sen de bizdensin.
Mikroptan diş perisi mi olur?
Ya Necati ne perisi, uyan işte. Adam da bizim gibi mikropluk peşinde. Perimeri numarasından diş topluyor. <laughs> Anam tut Necati, tut tut tut.
Hoppa! Hop!
Necati bu nasıl bir diş perisi? Baksana resmen bizden birisi. Alemin en büyük mikrobuyuz biz. Efsaneyiz işte, hikaye gerisi. Buradaki her diş bizim dişimiz. Tartar, çürük, iltihap hep bizim işimiz. Piyasada her ağız bizden sorulur. Kol kola vermişiz, kopmayız ikimiz. Çürük Ali çürük mikrop Necati. Hu hu. Çürük Ali çürük mikrop Necati. Hu hu. Yeah.
Ee, Öf abi.
Oh. Necati bak ne diyeceğim. Bu mikrobun gerçekten de diş perisi özelliği varmış ha. Baksana dişim kırıldı galiba.
Olsun be Çürük Ali abi. Bak dişi biz kaptık. <laughs>
<laughs> O zaman şurada biraz uyuyalım da sabah ağzımıza döneriz. Hadi.
Ay. He? He? Ha? Ay, İmdat!
<laughs> Sıkı tutun Necati, sakın bırakma.
Abi!
Karşıdaki okulun bahçesine atsam da olur. Hadi bakalım, oğlum okusun, adam olsun.
Ne oluyor ya, ne oluyor?
Vallahi anladığım gibi sapı yuttuk abi. Dişi bırakalım bence hemen.
Hayır, ölmek var ama dişi bırakmak yok.
Abi, biz de eğitimli mi olduk şimdi?
Bilmiyorum ama benim öbür dişlerim de kırıldı. <laughs>